Arkadaşlar, iyi geceler. Biraz ara verdik ama gene karşınızdayım. Şimdi diyeceksiniz ki neler söyleyeceksin? Evet. Esasında farklı bir şeyler de söylemek istiyorum da. Hani önce şunu söyleyeyim. Bir kere ons altın olsun, ons gümüş olsun. Bunlardan hiçbir zaman endişeniz olmasın. Yani bunlar şu anda zaman öldürüyorlar. Niçin zaman öldürüyorlar? Çünkü Amerika'nın bir seçimi var. Oradan bir park etmiş bir para var. O park etmiş para bir güvence peşinde. Yani her şeyden önce seçim sonrası faiz. Acaba faizler işte Fed'in söylediği gibi 2 sene 3 sene bu şekilde sabit kalabilecek mi endişesi taşıyor. Çünkü park etmiş paralar faizler yükselirse hepsi zarara uğrarlar. O yüzden bunlar şu anda boş zaten negatif faiz var. Belki yakın bir gelecekte bu blockchain teknolojisi, hatta şu anda merkez bankaları dijital para üzerinde veya kendi dijital paraları üzerine çalışıyorlar. Zaten bu konuda da bilgi de vermek istiyorum kısaca. Belki konudan konuya geçmiş gibi oldum ama hepsi esasında birbirine bağlı olduğu için bu şekilde oluyor. Yani neticede bir para var. O paranın nereye gideceğini bulmak gerekiyor. Beklentiler var. Biliyorsunuz beklentiler öncesi satın alınır. Beklenti gerçekleştiği zaman da satılır. Yani biraz ters çalışıyor. Yani bunu da iyi algılamak gerekiyor. Yani mesela şimdi seçim olmadan işte Biden mı kazanacak, Trump mı kazanacak? İşte Biden kazanırsa ne gibi avantajları olur? Trump kazanıp yoluna devam ederse nasıl bir avantajı veya dezavantajları olur? Ve şu anda mesela seçimin anket çalışmalarına bakıldığında Biden işte 10 puan, 12 puan eyaletine göre değişiyor. Bazıları da belki başa baş gidiyorlar. Ama şöyle de bir şey var. Geçen seçimde Hillary Clinton ileride olmasına rağmen Başkan Trump oldu. Yani sonuçta demek ki ileri olmak, yani anketlerde ileri olmakla başkan olunamaya da biliniyor.
Örneği de en son seçimler böyle oldu. Dolayısıyla şu anda da Biden önde, işte acaba başkan olabilir mi? Veya bu seçimin sonuçlarından bir kaos çıkar mı? Ne gibi şeyler yaşanabilir? Bütün bunlar bir belirsizlik. Peki bu belirsizlikler kime yarıyor? Yani esasında belirsizliklerde riskten kaçış olur. Yani nereden kaçış olur? Risk nerede var? En çok hisse senetlerinde var. Yani hisse senetleri riskli bir argüman olarak almamız gerekiyor. En risksiz yatırım hangisi? Emtialar. Yani ama bunların da tabii emtialarda sınıf sınıf. Yani şimdi bir bakırı almanız size tamam yani emtiadır neticede, sanayi emtiasıdır hem de, ama tabii ki bakırı almıyor herkes, ne alıyor? Gidiyor işte altın alıyor, gümüş alıyor, platin alıyor. Kaldı ki mesela platin son derece diplerde, bu çok ucuz. Belki alanlar geleceğe matuf çok büyük belki paralar kazanabilecek durumdalar. Ama yıllardır bu böyle diplerde ve şu anda da geçen günde teknik analiz olarak grafik üzerinden izah etmiştim. Pek ümit var gözükmüyor şu etapta. Şimdi yani sonuç olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Bir kere bizim risklere karşı en birinci argümanımız altın. Yani bir de altının değeri gümüşe göre saklaması daha kolay. Yani değeri pahalı ama saklaması kolay. Gümüşün değeri çok düşük. Saklaması zor. Yani bir 10 kilo altınla 10 kilo gümüşü saklama hacimleri birbirlerinin neredeyse 100 katı. Dolayısıyla fiyat bakımından da zaten işte yani tabii özgül ağırlığı var olsun. Yani bir sürü teknik konulara tabii girmek istemiyorum ama <laughs> sonuçta işte saklama bakımından gümüş son derece hacmi fazla olduğu için zor. Ona göre kasa da yok. Ona göre, yani belki bir odada saklamanız gerekecek. Yani hani bankada bile, bankada saklayayım deseniz bankanın öyle bir kasası yok yani. Sonuçta gümüşü saklamak zor. Ama altın öyle değil yani altını her zaman bir kasada saklayabilirsiniz. Hani ben küçük yatırımcı için konuşuyorum. Tabii büyük yatırımcılar için onlar daha başka bir takım saklama yolları da olabilir. Şimdi Twitter'dan da bakıyorum işte iki günden beri işte bazıları hiç anlamıyorlar yani benim söylediklerimi.
Anlamak da istemiyorlar. Yani gene böyle eleştiriyormuş gibi falan olmayayım da ben kimseyi de eleştirmek de istemiyorum. Herkesin bir gün bu finansal konularda bilgi sahibi olabileceğini düşünüyorum. Birçok insan bilgi sahibi olmadan da burada para kazanabileceğini, burada kulaktan dolma, yani hiçbir bilgisi olmadan işte bakıyor komşusu altın alıyor, işte ben de altın alayım falan. Sonra aldığı noktadan biraz geri gittiği zaman biraz zarar ediyor. Eyvah ben ne yapacağım şimdi oluyor. Çünkü hiçbir bilgisi yok. Halbuki yatırım yapmak, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bir takım bilgilere sahip olmakla orantılı bir şey. Yani hiçbir bilginiz olmadan yatırım yapmanız çok zor bir şey. Çünkü bekleyeceksiniz. Yani beklemeden olmaz. Mesela şimdi diyelim ki platin alacaksınız ama platinin taşıma maliyeti var. Yani çünkü nasıl taşıma maliyeti var? Çünkü yukarı bir trendi yok. Ne zaman o trende gireceğini de bilmiyoruz. 2 sene de olabilir, 3 sene de. Siz 3 sene hiç para kazanmadan bekliyorsunuz. Ama bunun yanında gümüşle altın sürekli kazandırıyor. Ben şimdi niye gidip platin alayım? Mesela bu bir örnek olsun diye söyledim. Ama şimdi gitmiş komşusu platin almış. Hadi ben de platin alayım. Peki al, tamam, çok güzel ama para kazanabilecek misin? Ve hayır. Sonra diyorsun ki ya ben platin aldım işte hiçbir şey kazanamadım, ben ne yapayım şimdi? Hayır öyle değil, işte bilgi sahibi olmak gerekiyor. Yani bir şeye yatırım yaptığınız zaman önce bilgi sahibi olacaksınız ki gönül rahatlığıyla yatağınıza yattığınız zaman sağdan sola soldan sağa dönmeyeceksiniz. Bu şeye de benziyor. Şimdi bir yerden gidiyorsunuz, bir emlak alıyorsunuz. Tabii şehrin içerisinde hani arsadan bahsediyorum ben. Esas emlak için yatırım yapılabilir olarak gördüğüm herhangi bir daire falan olarak görmem. Her zaman arsadır. Çünkü işin temelinde toprak var. Toprağa yatırım yapılır. Yani arsaya yatırım yapılır veya araziye işte. Artık adına ne dersiniz? Peki ben nasıl para kazanacağım? İşte bugünden, yani bugün diyelim ki işte 1 milyona bir arsa aldınız. Peki yarın belki 900 bin liraya düştü. Yani niye 100 bin lira zarar ettiniz mi? Hayır. Çünkü 2 günlük için arsa alınmaz ki. En az 5 yıl için. 5 yıl sonra işte oradan kadastro olur, Bir şekilde tapular değişir, yani belediyenin imar yasaları değişebilir vesaire. Yani oradan, ama tabii bunun için de gene bilgi sahibi olmanız lazım. Yani rastgele gidip de bir yerden bir toprak aldığınızda da işte Ahmet başka para kazanır, Mehmet daha başka kazanır. O niye kazandı da ben kazanamadım? Çünkü senin o bilgisiyle aldı, sen gittin öylesine komşun aldı, o aldı diye aldın. İşte bunun gibi. Yani altın da böyle. Şimdi altını alıyor adam, işte atıyorum 490 tarihi rekor. Almış 480'e düştü. Eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Yani tabii ki böyle bir şey yok. Yani bekleyeceksiniz. Beklemeden kazanmak, yani böyle hele finansal piyasalarda baştan girdiğinizde bir bilgi sahibi değilseniz hani kaybetmeden kazanmak diye bir şey söz konusu olamaz. Yani ben de yıllar evvel ilk bu işlere başladığım zamanlar genelde kaybettim. Ta ki ne zaman öğrenerek bilgi sahibi olup bu işin temeline, tekniğine girip iyicene bilgi sahibi olup da belli bir tecrübeye ulaştıktan sonra ancak yatırımlarım konusunda gece yattığımda rahat uyuyabildim. Şimdi ben herkese sakin olmayı, sabırlı olmayı tavsiye ediyorum. Yani bu işlerde böyle işte fevri hareketler yapmak, eyvah ben ne yapacağım demek falan olmaz. Yani bizler de size zaten bir yatırım tavsiyesi olarak hiçbir önerimiz olamaz. Biz sadece bir öngörü olarak bazı şeyleri söylüyoruz. Zaten bazılarınız bana soruyorlar işte özelden yazaraktan işte benim portföyümü yönet falan gibi. Bunlar tamamen yasak şeyler. Yani biz hiç kimsenin bir lirasını dahi yönetemeyiz. Bunlar yasalar çerçevesinde sınırlandırılmış. Hatta bazıları tamamen yasak. Dolayısıyla bizim burada yani şuradan alın, buradan satın demek lüksümüz falan hiç yok. Yani bana soruyorsunuz ve ben şimdi ne yapayım yani buradan onu aldım ben satayım mı? Yani yok böyle bir şey. Biz yani ben bütün bu şekilde benim gibi analiz yapıp konuşanlar için adına da onların sözcüsü de olayım hadi bugün. Hiçbirinin böyle bir yetkisi de yok ve onu hep herkesi zor durumda bırakmışsınız. Niye? Çünkü sorular soruyorsunuz. Biz de müdafaa edip kendimizi bu konularda açıklama yapmak zorunda kalıyoruz. Böyle bir lüksümüz yok. Her şey yasalar çerçevesinde sınırlandırılmış. Dolayısıyla bu konuda lütfen sorular sormayın. Bunlara cevap verme durumunda değilim. Zaten de veremem. Yasak.
Bunun haricinde sabırla bekleyeceğiz. İşte bugün Twitter'da da yazdım. 2075'ten sonra ons altın için konuşuyoruz. 50. gün Fibonacci sayılarına göre 61 var. Bu işte 21, 44 diye, yani 34, 44, 41 diye gidiyor. Şu anda bir tane ezbere söyleyemedim. Sonuçta şu anda 61. gün var yani önümüzde. Yani buradan bugünün de bittiğine göre demek ki 10 günümüz var. Bu da aşağı yukarı zaten 29 Ekim 30 Ekim'e geliyor. 29 Ekim'de biz kapalıyız. Yani bizim kapalı olmamız demek zaten 60 gündür düşüyor pozisyondayız. Bu niye böyle oldu? Ben daha evvelden 29 Ekim'i 2 ay önce söylediğimde bu 10 Ağustos'taki düşüşten sonra biliyorsunuz 7 Ağustos, 8 Ağustos'ta tarihi zirveleri gördük. Oradan bir gevşeme yaptı az bir şey ve sonra da yine o 10 Ağustos'tan 2 ay kadar önce 10 Ağustos'ta bir düşüş, sert bir düşüş olabilir demiştim ve bu gerçekleşti. Ondan sonra tekrar bir düşüş oldu bu geçtiğimiz 21'inde, 21 Eylül'de. Bu hiç beklenmedik bir şeydi esasında ve bizim o 21 Eylül'deki düşüşü ben esasında 29 Ekim'de bekliyordum. Ama ki oraya kadar, yani 29 Ekim'e kadar da benim tekrardan Ocak ayında vermiş olduğum, 12 Ocak olarak vermiş olduğum yükselişi o zaman zarfında yapabileceğimizi düşünmüştüm. Ama o tutmadı, o model olmadı. Orada bir gevşemeyi yapınca artık biz şu anda 29 Ekim'deki olacak olan gevşeme sürecini daha önceden yapmış olduk. Ve şu anda 50. günü bitti. Yarın 51. gün, hafta sonu. Önümüzdeki hafta 5 daha koyarsak 56. gün oluyor. Ondan sonraki hafta zaten hafta Perşembe günü zannederim 29 Ekim, Cuma'da 30 Ekim. Dolayısıyla tabii illa o günler olacak diye de bir şey yok. Yani bu sadece bir öngörü yaptığımda neydi? Time zone analizine göre yapmış olduğumuz bir çalışma. Benim kendi çalışmam bu. Ve bana göre de dünyanın en zor analizlerinden bir tanesi. Ama tuttuğu zaman da tam tutmuş oluyor. Yani günün saatine kadar. Ama tabii onu o şekilde oralara koyabilmek, önceki videolarımın birçoğunda gösterdim. Time Zone'un nasıl çalıştığını. Tabii o değerlendirmeyi yapabilmek için de son derece tecrübeli olup Daha önce bir takım tutturmuş olduğunuz bir takım çalışmalar olmalı ki onların ışığında geleceğe matuf yeniden yeni değerlendirmeler yapabilirsiniz. Dolayısıyla tabii ki teknik analiz programları olanlar o şeyi de deneyebilirler ama tabii ki işte dediğim gibi tecrübe kazanmak gerekiyor. Kaldı ki diğer teknik analiz yöntemlerinde de işte mesela en çok bakılan RSI var, işte MACD var, birçok var tabii, onlarcası hatta yüzlercesi bile var şimdi yeni programlarda. Hiç ben fazlasına da girmek istemiyorum. Yani bunun en temelleri ortalamalar prensibi. İşte birbirlerini aşağıdan yukarı kestiği zaman veya yukarıdan aşağı kestiği zaman ki değerlendirmeyi almak gerekiyor. Bu arada Fibonacci retracement'lar var, yani kanalları var. İşte yükselen kanallar, düşen kanallar, yükselen tepeler, düşen tepeler veya alçalan dipler, yükselen dipler. Yani bunlar hepsini tabii bir takım tecrübeyle ortaya çıkacak şeyler. Bir kere rahat olun. Rahat yatın, rahat uyuyun, bekleyin. Bunun sonunda bekleyen, hani derler ya, bekleyen derviş muradına erermiş. Bizimki de biraz o hesap, yani beklemeden kazanılmıyor. Hiçbir şey yani beklemeden kazanılmıyor. Bugün hani faiz işte birçok ülkede çok düşük durumda, biraz Avrupa ülkelerinde yani hiçbir getirisi yok. Bugün bizim ülkemizde de faiz var, işte ne var? 11, 12 net faizler var, 12, belki şimdi 13 falan. Ama 13 faizi alabilmek için işte diyelim 100 bin lira yatırdın, 13 bin lira faizi almak için bir sene bekliyorsun. Yani ayda işte 1000 bin falan gibi. Ama bekliyorsun da yani kazanıyorsun. Demek ki para bekleyerek kazanılıyor. Sonuçta siz altını aldınız, o zaman bekleyeceksiniz kazanmak için. Yani düştü diye bir şey yok. Çünkü altın dalgalı bir seyir izliyor. Gümüş dalgalı bir seyir izliyor. Diğer emtiaların hepsi dalgalı bir seyir izliyorlar. Yani fazla da diğer emtialara da girmek istemedim. Ben onların da işte kurşun olsun, çinko olsun, bakırı biraz anlatmıştım. Çelik var, nikel var, kadmiyum var. Yani bunlar tabii metal olanları, bir de metal olmayanlar var. İşte koton var, yün var, yani işte doğal gaz var, natural gaz var. Yani bir sürü var. Ama yani bunları zaten ancak forex piyasalarında alıp satabiliyorsunuz. Bizim vadeli işlemler piyasamızda bu argümanlar zaten yok. Yani olanlar zaten işte euro, dolar, emtia olaraktan da gram altın ki gümüş bile yok yani şu anda bizde. Dolayısıyla Bir de ons altın var. Yani gram altın, ons altın. Belki zamanla borsa yönetimi onları da ilavelerini yapacak illaki. Çünkü Türkiye'nin bir İstanbul'da hatta bir finans merkezi yapılıyor Ataşehir'de biliyorsunuz. Oranın işte en kısa zamanda faaliyete geçirilip Dünya Finans Merkezi olması düşünülüyor. Şu anda da Dünya Finans Merkezi Londra'da. Bütün piyasalar Londra Müzik Merkezi devam ediyor. Tabii ona alternatif olarak nasıl olur? Bunun programlaması nasıl yapılır? Bunlar tabii çok bizi aşan konular. O konulara ben hiç girmek de istemiyorum. İnşallah olur. Bu geceki programda <laughs> diyelim ki başka şeyler de söyleyecektim ama yani konuştukça bu uzayacak. Herkes de hocam çok uzun konuşuyorsun, biz zaten işlerimizde hiç seyredemiyoruz veya işte çok daha kısa olsun. Ama kısa da işte 10 dakikadan da daha kısa olmuyor. Hani 20 dakikaya kadar belki bazen çıkıyor, birkaç milyon çıktı. Hani bu da şimdi kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama rahat olun. Kendinize iyi bakın. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.